Ey büyüğüm oğla tandırın yamalarını görürsün o da kazı. Çelik etmemiz kim büyüğüne tandırda nal yapışı o da kazı ortakla. Tandırla şikit tuttun değil mi? Tandırla zor bol tuttu o da kalasa büyüğüm bomba şikit kelabı 1 milyon 800 lira kara kalbaka bu mı? Para mı? Biz platin yaptık. Böyle mi? Böyle de. Kara kalbaka bu kadar mı? Böyle de. Kalan yeri de parçalıyor tandırla. Gördüğünüz mü? Eksesinde parçalıyor. Ava. Tır da zana bam lan On iki yıl ayet ama veren. de do... yıl ayet. Ağrıydı ne Ağrı mıydı? Assalamu Aleyküm Hürmetli Yurttaşlar. Gör tuğalarınız din, yanarı, gavaz öterde tandır zavuta, tandır siha geldik bize. Ey görünbə, tanın yamalanı görəsə xuda qaza. Dostlar, braderrlər, qadırdarlar, məkkəm on asmanla. Bu videomuz bəlkəm cüdadır, çoxçular kan mənfətli oluşa bilər. Gün. Hazırkı gündə gərək poza öyündə non yapmadan o başlada zaman. Şu nəsə indi xod ağazı 3-də çıxılan halda challenge atamız. Kim bu günə tondurdan nan yapsın xod ağazı ortaqlar? Bu gün tondurdan nan elklamaq qələmiz. Dostlar, braderlər, tondurların ən arzanları. Hey, inanasımsan, sizə yalğan maaş əvəzutan iki küçəsi Bakı bu başından tırdı, bu başından qur tondur satadılar, aka. Avar. Xorazmçasan deyəndə ortaqlar bir yerdə qur ya Ben iki arıza, ben zor aşık şey ortaklar. Onun için ben için en zoruna geldim. Tebriklerle. Dehşet. Bir hey. gel. Adın kim hadi? Çağrıl. en şey. Dur dur. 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 Ne bu mu? Ha. Bu ne bu? Mikrofon <laughs> mu bu. Bilindi mi? Ava. Salam Aspen de. Salam Meraçım, Yaxşı mi? Kuda. Tandırlan şirket bu. zor bol tut. Kuda kalasa bir gün bomba şirket gelip olardı. Tuttur yaxşı tut. <laughs> e, bize yine ya. Yarım sen söylesen, yarım sen keyfet yani beş Kuyan kesen oydu bize de. Ha. Takan şu hızlı ettirip, köyüne göz çiçek bize. Bu kan. Hem mesela Bir aydan içir, tandır satasın bir da mı? He. Şimdi 400, 500 gitar var Bir dakika, kardeş şu tandır koymaz ha? Ne var? Şu tandır. İn köp satıdan o numaradan bir siteden Ne var? içinde Ne var? Gel kızı satan metri bak. Satan metri kalır ama bu. Şunun için Demek başlıyoruz. Gel bana.

Bir şey karakal baka mı misalli ki? Para mı? 1 milyon 800'e karakal baka parfa mı? mı? Biz ne yapalım? mi? Vede. Karakal bu kız sefa mı? Karakal, karakal illik kala, tört kül, onunla göre de lege don baradı. Şek koyun da. Konkurata don, biz Gazın 5 çıktı azı. Çıka versin. Somsa bu somsalı tandır mı? Somsa var. Somsadan 100 somsa gitedi. İçine? Ava 100 somsa. Nandan 10-12'si Aha. No, he, onun on, ki nasıl halı çıkıyor? Awa. Kara azıcık bugün ne ya? Tandır tuğup Awa. Mu, mam bu iş? Bu mam gider. Onu ana setçeler bağında. Üzer ne? Awa. Hadi göster videonu. Bağında Bana ulu sen videonu gördü bu acıda köpçü tuttu. Awa. İkna da ne yazık Ha o diye. Bana falan diye falan Zayıf. versene yani. Zakas versene. Awa. Resmiyle ne Bolsun ki şunu Ben 150 200 ben at, at beresem, yeterdi, ya, bu et peresem şuna bu Yeterdi. Kalanca. Yeterdi. Bu lan çizim lan. Bu lan işe tandır mı lan? Mınadın mı? Yok yine mı? Yine ha? Ha? Her kıl basıp Kala, göğ, kala altın süt Mazayçılara bu kristalini mazayçı Şişe mazayçı. Adli mazayçı basılganı yok. Haa. Garantiye çıkıyor. Garantiye 10 ila garantiye var o, o kamera kadar 10 yıl garantiye. Tandırlara. Kemi. <laughs> Nele? Rakipla gördün mü? Rakipla. Düzüne rakipla. Hem ben standıcı bulayım ortaklar. Hem buraya Hop. Toş 10 yıl mı? 10 yıl. Karar. 2-3 yılda iki üç mesela geçti. Trişine düşü, çatla düşü, İçini içini katlarla düşü de olmasa ne çıkıyor lan? Aparıp, biz platini almışlar Allah köne sen işte biz de onlara başka apart veremiz. Hop so, bu ayakta yürüdü doğru mu? Dilcek, ona, Dilcek ona yürüdü. Dilcek Ava. de yürüdü. Dilcek de yürüdü. Gel yok. Ee, i̇ndi hazır köpçük ya e kızık bot tuttu ya videonun başında ettim ku. Öyle zeynep ne yapsın ki yani teşkilatlarınla edep ha. Allah doğru mu? Şu ya üyem kurt beslem ya o teyakkabı ne bakalım? Allah. Bula pişkene kurcu bula teyak ha. Teyak yine şerevesen vurur kayna. Göz seyiz bula yine kamerada. Şerevesen vurulup. Apparamız doğrudan an yapıp bu tandırı. Ya yani akartır pakartır ya, Akart üç gün yakıp ver deyken. Yok, üç gün yakıp ver. Bu tandırla yürü deyem de yine bula yine. Kalan yeri zabart çeledi ya tandırla. Ha. Gördüyüz mü? Eysesinde tartılıyor ya sen. Aa. Yap yok, yap yok. Muhan 1 milyon 800. Aa, 1 milyon 800 mi isom işe reçe. İşe reçe. Bunlar ben ortakla. Aa. Şimdi ee, bu tandırla Bu 80'lik tandır bula. Razmeri 80'lik. Somsadan 150 somsa git Somsadan. Hı hı çörekten 14 16 çörek gitedi. Ne anlan? Şişkene çörekten. Ne ne çazım? Pala çazım. Pala 2 milyon 100 milyon Evet 300 milyon mu var? arada? var? He Ha, iyi kızı ortaklar döşüklere bayılır herkes. Ha, çörekçiler arasında. Ben benden, ben benden. Ortaklar bir döşüklere ne kadar bayılır? Bunda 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 bunda. Hem mesin ne düşer? Ava ava. Çörek hem metandır da bolar. Ha. Ee, İbnersen tutkuyu yemiz dostlar hep, hep, hep dostlar buradalar. Munu ve, munu ve, munu ve, munu munu mi? Ava seçeceğim. Hem mesi Barada ava, das tapçe, işi vericileri komple iş. Hem ya. Hem Yeterdi. çizim boşu verjiz, 150 200 milyon bol 200 milyon bol ha? Ava. Rapide mi oynuyor? Ava. Rapidesi, kapakı.

Yapadılar la, çasa somsa, ava. Oho. Çasa somsa Köze. közesine to ne asaman dediler adam mı? Şorvet hemen dediler. Ha. Közeni sen göğüsü koyadılar adam, şorvet koyu verdiler işi setcen üstünde. Hı. Nan yap yap kandan ki. Evet balası da. balası da tamam. Demek, hop. Mesela yine, şimdi insanlar buladık bu. Ulu bir son sahana açıp, u bir tandir otuxona ochib masalan nonxona бір. Телефон сала, telefon usar kelishtirib beramizoa qaysiidan oa n uch tandir olaman desalar обычный tandirdan bir tandir bonus qo'shib beramiz Abi işte tandırla. Hı -hı. Bu abi işte tandırın gözü çizon. Abi işte tandırla 250.000 bin son mu an? 800 bin son adam ba. 800 adam mı? Hala Kalanlar koşup geldi ha? Ava. Yani 250 mi? Yok hala ne koşup Hey. Yedi hey. tep ben de mesela real Tamam şu <laughs> delinden tutamam bu lanı. Bu bana ortakla. <laughs> Muratçı da destek gitti. İşte de kişi sen gözüm şu adam şu. Bunda ha? Bu lan çizon mu? Bu bir yarım milyonla 60 lık tandırdan bu lan. Aha. 80 somsa sa git 1.5 Bir yarım milyon som. Ava. Gelişip beremiz telefon sala. Gelişip sot gibi da beremiz. Dostlar, bir yarım milyon soma mi? Doğru 80 somsa sa git tuttu. 80 som som sana 12 milyon soma çıktı. Orkaya bunu aynı. 3 tane da pulun çıkar da satan adamına. Yep, opara, onlarda, dastak var. Var, var, dastak. Yine maşallah durduk o dastak ki. Biz hani rastintremizde Bizden araç indirimizde bir somsak hala var ha Somsakçı biraz içi tandırdan iki nalık koydu Edirne'sine ayırtmaya reklam alıp koydu Ediriz, meğer, İki tandır alıp koydu İşinin üzerine 40-50 somsak sıktırdı Şimdi islamı ekliyorum 50 somsak getirdim ona 40-50 somsak sıktırdı Lakin önce somsak zor şey, Bu ne o zaman bakarsan Üçeride bu tandırdan bakarsan <laughs> İçi tandırdan şura şura Ya somsak zor çıkıştan Ya arkası kalık gidi Güyə dağımız ortaqlar doğru bir tartqanda qoparadan sonsa üç tənədə çıxarısan. Hazırdım trend tutdurdu. Çəzsənmi? Bu 1 milyon som gəlishib bəramız buna. Buna yenə bir az əllik tamamı var. Okay, Şuşa mən at. Burda nə telefon, müzazadan? 3 tənəninə 500 min som alaq qoyarsan? Yox, 500 min som alaq. 800 min som alarız. 700 yaxshi yetiyuz birinchi telefon urgan tandir somsachi brаana ish tondir nodirbofadan ko'rib urdik deyishsangiz lekin nodirofadan ko'rib telefon urdik desangizlar shu bir million so'mlik tandir sizlarga yetti yuz ming so'm faqat omadiga birinchi ishtirokchib birinchi odamga br bir odamauradilar berdik deb o'tirman leinbo'yniga qarz bo'ldi xudo ko'rib turibdi xudo xohlasa do'stlar ho'p endi bu narsalarni ko'rsatdik a haa endi baiga bular yana обычный Üydə qurulan tandır bula. Ağah. Üydə duradan. Ağah. Abici. Kiçən tandır bıraxdı. Onu yeməyib sizə yeyək pişirilədi bu. Pişirilədi? Ağah. Bunu ap aparıb onun üstünə birəsə özləri pişədi, doğru? Ağah. Ustam gətirəmsiz, xalasala pişirib an-bəramız. Yürəcəm 2 gün üçün. 2 gün, gün sünməs balonda pişirərmiz. 10 saat otaq qladım buna. Biləmirəm. 10 saatda pişirib bəramız üzlərimiz. Şanap var mı ya bir de? Yok şanap var pişiremiz. Doğru üst ustan öpçeti. 10 saat oturasın şimdi. Ava. Yiyip içme. Ava yiyip içip oturamız öylerinde. Hala pişirip kulağısla on saat oturadılar ortakla. Kadırdılar. Öyleri içe sonuçlandır. Bu tandırla 350 bin son bambula. Çet Terazmir'de iki tandırladan bula. Geliştirip çay yapalım. Ava ne? geliştirip beremizden. Ya ben senlerden böyle eğer geliştirdim olsak üstünde ben sen geliştirdim. Bula bu. Takır dört bıçak yiyir. Tandanın qoyası, yomozun kəvursən öyrüb, yəni özlərini qoyub qırdan, yerə saldılar. Aha, telefon sala, gəlisi bu aytaq, baxala. Yox, nan qoyadan, ondan yapadan, hə, çıxıradan, yellər deyiməndən. O nəsələnd. Aha, taxlab bərəmiz, əmənərsə. Arxaqanla yördüyüzəm. Həmə o bu tadı gedə tamam. Dost, atanları gördüyüzə 250 min sondan tardıq, 800 min sondan bəyəm bu tandılar, ha? Aha, 800 min somun kədə, yəni indi onunla vay tandılar adam, o kədə 110, 120 lik tandılar adam, ola? 200 250 Awa. Bana ne yapalım somsa, tavuk, as salavat öyleinde kine kurup iki salma tamam? da. 200 ha? 200 demek son. Telefon adla 200. 200. Bu oldu. 200 mi? 200. 200 iktimol. Bugün hep alkol pek değil 200 binlerce gelen arkadaşlarla. Dur ilik aladırum. Almak lazım ilik alıp aparperemiz mutlu olacağız. Bana sana e san, bu kadar. 12 On iki olayda mı Uke, azan hiç çulayet. Ağrıydı lakin uke. Ağrımydı. Doğru sen. Kanal verin. Uke işi kadar ne bu mukullanı kadar dedi. Mukullanı versin bize de dedi kanserlik. Kuvu tandır diyenler Yo e, tandır dedi kanserlik. Bu ne mi ya yol azabı yaman lakin. Ay yol izal lan. İnanık mı? Ay bu adamın vatanı kesin çıkıyor tan. Kaçasam mı inaburat ki şimdi acaba? Bu sunmuydu bu tandır lan. La, sunmuydu bu la. Bol bol bol. Elden alacağız lan. Bana ki? ham qara lekin ko'rsatib o'zinike kelib ko'radilarku ko'rib nima qilgandan so'ng olib yani yo'lda oltinga tushib chatnoq tushib kiyina cholamaydi bu tandirlaryo e m hozirbu narsalarki yuz edii tandirlari ketadi jigarlar orqaa boleanglar demak tandirlarni ana turibsizlar na ishlab turibdi Hayda. Ağız koyadı lazım. Harman kaka, harman. Hey canım sağ olsun. Dostlar, braderler tanınlarını gördüğünüz yani şunda eğer köpten adam adamı aksiyaya kılıp geliştirip böyle zaman. Geliştirip çok gibi halada beremiz kudak halası. Ha. Ha. Gel ben de tamam. Telefonu veresin de kudak halası. Karaman ha. sen geçsen bugün bize köpçük musafırdan görüp oturttun ha. Şurada telefon oturup Şahruh Bey. Zavur tanınlarından bu bir Apar kitle olsa, şanla dur. Pırıntaşa olsa. Mesela şu insanla var bir dostu kafeyi açacak mısa, tandır somsa kılacak mısa, şu ne dedi bir bonus et etme, özünden padar etme, yarışı mümkün ki. Ama. Dostum, mes, ben de sana padar ki de, özünden aitmeye kaldı, sürpriz et, o parçalar mümkün. Özünden her yattı, yani, adam her yattı karşı yekti. O kim yerdi ama, neden geldi bu? Buluşu mümkün. Dostlar, Şan da oturan kaldım. Kartala bak ha. Kartala bak. Şu anda, hallı, bağır, şu anda pıntaja verip durup, zor tanıdan yaparım. Çok Kadar kesmediğinde. Ne dediyiz de? Dostla, braderle. Bir ekranda telefon rakamlara bağlanan halde, müracaat kılıçlarınız mümkün. Ederiz. Yangarık. Evet. evet öter terd ortak olduğu bir Ülkenin ortak. Uuu, öyle Arkayım, Dosta, ese, al, muracet, ya, gön, ebede, beda, o o o o o o Dostlar o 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

kim de Cem Trazova, arkaya mı ayağım mı dedi? 360 mı? Yatak kalmıyor Kara ya, yolda yaşlı yatak kalmış mı? <laughs> kara Cem Trazova ortakla kızla ya, Kara Cem Trazova yaşlı gözlerle Mende. 2002 mi ikinci mi? Vakti geldi tuttu pişti tuttu ortakla. Ah, tandır oksa pişti tuttu mu? Marka mı oluyor? Tandır lajyo tandır. Başka ne var? Dostlar, bugün gidiyoruz Bir zaman ekranda etibarla bu bakalım. Bugün size yaklaşık rahmet sabunla salamat olunla.